Türk kahvesini nasıl demliyorum tüm detaylarıyla bu videoda anlatıyorum. Öncelikle fincanlarıma buz dolduruyorum çünkü Türk kahvesi kaynamaya çok yakınken ocaktan alındığı ve bu sıcaklıkla demlenmeye devam ettiği için fincanda beklettiğim buz sayesinde kahveyi sunduğumda sıcaklık düşüyor, aşırı çözünmenin ve yanık tatların önüne geçmiş oluyorum. Türk kahvesi her çekirdekle içilebilir bir demleme yöntemi. Goat Story'nin kavurduğu natural anaerobik fermentasyon işlenmiş bourbon varyete bir Rwanda çekirdeğini tercih ediyorum. 24 grama 150 ml suyla Goat Story'nin cezveye modern bir tasarımla yaklaştığı otto ekipmanıyla demliyorum. Önce kahveyi ekliyorum ve ardından kahvenin tamamı ıslanacak şekilde 60 derecelik suyumu ekliyorum. Suyu ekleyip tahta kaşıkla karıştırıyorum ve sonrasında bir daha hiç karıştırmıyorum. Demlemem orta derece ayarda 2 dakika 20 saniye sürdü. Fincanlarımdan buzları çıkartıp kahvemi sundum. Ama hemen içmiyorum. Telvenin iyice çökmesini bekliyorum. 2,5-3 dakika sonra kahvemin yüzeyindeki tüm köpük tabakasını alıyorum. Çünkü köpükteki ince partiküller tadım sürecimi etkiliyor ve damağımı kapattığı için kahvenin süreç içindeki deneyimini baltalıyor. Ve sunum kısmı da önem arz ediyor. Pembe gülle suyumu sunuyorum. Dilerseniz yanında lokum veya çikolata da tüketebilirsiniz. Ben Malagasi varyete inceden pul biberimsi bir profili olan Madagaskar orijinli nitelikli çikolatayla sunumumu tamamlıyorum.